Merhaba arkadaşlar, ben Uçan Oyunculardan Emirhan. Bugün bir duyuru videosu ile karşınızdayız. Evet, ya daha doğrusu karşınızdayım. Duyuru ise hemen duyuruyu yapayım. Ama duyuruyu yaparken GTA 5'in bir bölümünde video bölümleyeceğim. Şey diyeceğim.
Fools out here claiming Ain't even from Davis.
Şu arabayı çalalım ya. Garajımıza şey deriz. Duyuru yaparken bir GTA 5'in bölümünde duyuru yapayım dedim. Bu arada evet, duyurumuzun biri GTA 5 aldım. Gerçi alalı çok oldu. Hatta bölümleri de geçtim. Online oynadım çoğunlukla ama alalı çok oldu evet, ama şimdi videosunu çekiyorum. Öncelikle şey videosu, tek başıma oynarken video çekmeyeceğim. Yani story modda video çekmeyeceğim. Çünkü zaten herkes biliyor. Sadece böyle canım sıkıldığında falan girerim.
I say that po' boy's life. But you know what? It's getting to be a bit much.
Online'da zaten videolar gelir.
No idea how you cope. Of course I cope.
Öyle.
I'm a woman. <laughs>
Uzun süredir video gelmiyor. Haklısınız.
But girl, I done done all that I can do.
Uzun süredir video gelmemesinin nedeni söylüyorum. Bence çok iyi bir olay.
But you know how boys are. Wait a minute.
Okçuluk yarışlarım vardı. Hatırlarsanız <clears throat> önceki duyurularda söylemiştim çalışıyorum diye.
How much further? We ain't even gone 5 yards yet.
Okçuluk çalışmalarımda yarışmam vardı işte, okçulukta yarışmam vardı.
I know, I'm just asking. Spirit walking exercises bodies and soul.
Ayın 4'ünde mi?
It's all the rage.
4'ü ile 5'inde.
We are women and we are free.
Denizli ikincisi oldum.
We are
Denizli'de ikinci oldum.
women.
Haziran'da da Türkiye yarışlarına gideceğim galiba.
Damn.
Antalya'da olacak.
F, is that your auntie?
İnşallah kazanırım orada da.
Yeah, thank God I missed her crazy ass.
Orada da ikincili olurum.
She's spirit walking this shit now, man. That's just her attempts to...
Hey, don't be talking shit about your auntie, man.
İşte duyurum bu kadardı.
She I mean, she cool as a motherfucker, man.
Aslında fazla duyuru yok. Şu an yedekte var videom.
Come on.
Come where?
Ama yüklemeye üşendim.
We gotta go pick up some shit from around the corner, man. We can walk and talk at the same time, my nigga.
İnternet sıkıntım vardı. GTA 5'i yüklediğim için açtım biraz.
Why the fuck we can't drive? Around the block with Chop?
100 GB falan açtım.
You need to walk with your fat ass.
O yüzden hemen arttırdık paketi.
Yeah, okay, you tall, lanky son of a bitch.
İnternet düzeldi işte. Artık o videoyu da yüklerim. Ondan sonra hatta ilk bu videoyu yüklerim. Bundan sonra Skyblock videosu vardı.
Come on, homie. We ain't got all day. Let's go.
Onu yüklerim.
For sure, but what you gotta...
Gerçi seste bir sıkıntı çıktıydı ama o sıkıntıyı düzeltirsem yüklerim,
Kidnapping, fool. That clown D. That OG fool from Ballas.
Dog, I told you, no more gang-banging retro vengeance bullshit.
düzeltemezsem de sonra ses, müzik eklerim arkaya, ses
I'm trying to make some fucking paper.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging.
olmaz yani.
It just look like that. You gotta know the difference, man.
Neyse arkadaşlar, GTA 5'te bir bölüm yapalım.
Fuck, man, great. My aunt will be very happy, homie.
Sonra da duyuruyu da bitirelim.
She wants me dead anyway, so she can get the fucking house.
Bu çaplı bölüm ya. Değil mi? Trenden trene atladığımız. Aynen.
You got the wheel, homie.
GTA 5 gerçekten çok güzel olmuş. Aşırı güzel. PC'de gerçekten çok beğendim.
Get in the van, Chop. Get in the van.
Good dog.
Ya daha doğrusu yeni başladım gerçi de öyle 7/24 o GTA 5 aldım, GTA 5 oynuyorum yapanlardan değilim.
Go up Vinewood Boulevard.
Counter oynuyoruz işte arkadaşlarla. Zaten isteyen varsa Steam'ine ekleyebilir beni. <clears throat> Ya yorumlara yazın, ben size eklerim.
Hey, I like your dog, homie.
Skype'a eklemek isteyenler zaten Skype ismim belli.
Me and Chop got a lot in common. Yo annoying ass.
Emirhan KS.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie. Look what I set up.
Man, fuck this, man. You seen Tanisha?
She straight. It's me and you that ain't straight, though, homie.
Oyun gerçekten çok güzel olmuş.
Dog, I know, homie. But look, I met this contact, this white dude.
Ben de önceden PlayStation 3'te vardı GTA 5.
Real serious dude, man. This motherfucker know the streets, homie.
Ama bilgisayarda gerçekten ayrı bir güzel
I know he'll be a good hookup for us.
Don't need no hookup, fool.
tadı var.
I know these streets.
Anladım ki bundan sonra
You know these streets. Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing.
gerçi yine PlayStation alırım, önceden oynarım, ondan sonra buna geçerim de.
Boosting gas tankers, homie? Come on, man.
Gerçekten çok güzel ya.
You trying to be some fucking commodity trader or something?
Oyun mükemmel.
Fool, that shit went up, man.
Look, homie, I don't mind dying, you feel me? But I just want to die over something that matters, homie. That's what foreign gangsters should really be about.
Ve
And I know this much, the motherfucking OGs ain't even giving a fuck about us, though.
optimizasyon ayarlarını da yaptım Nvidia'dan.
Man, fuck the OGs then. You know what I'm saying?
Güzel ya, ben çok beğendim oyunu.
This ain't no motherfucking pyramid scheme.
Birkaç arkadaşla zaten oynuyoruz online'da.
Wait, hold on. Listen to your boy one time. Listen to your boy. You want some paper, my nigga?
Story moda fazla girmiyorum da online oynuyorum genelde.
This is what it's about. Check it out. I'm talking about 40,000. No problem. Cash in hand, 2 days time, no killing, nothing.
Zaten online videosunu çekince görürsünüz nasıl geliştiğimi.
No, just starting another beef with the fucking Ballas, nigga.
15 level falan oldum ya dördünde.
That's class A felony bullshit.
Ben bunu ne zaman aldım ya GTA 5'i?
We gonna keep our disguise on.
3'ünde mi ne almıştım?
Ain't nobody gotta know it was us.
Yeah, whatever, homie.
3'ünden 10'una kadar online'da bayağı iyi geliştim yani.
We'll see about that.
Bu bölümde trenden trene atlıyorduk herhalde. Öyle bir şey hatırlıyorum. Çapa dönüşüyorduk. Bir çap neyse.
Chop ain't into that training shit.
Orada çaplıyordu bir köpeği, dişi köpeği.
He down this alley up here.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Laida's cousin?
Yeah.
Damn, you short pretty.
Bu adamın ağzına sıçacağız şimdi.
I was just saying I was trying to holler at
And you ain't hollering nothing over here.
Piçe bak, almış kızı.
you. Why's it gotta be like that?
Götürüyor.
I'm an OG.
And OG, so what?
Tak tak sen sanki.
So the fuck what, nigga? It's a million OGs.
Gerçekten çok güzel ya.
Shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack? Next thing you know, you're gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Gerçi online'da bir sıkıntı çıktı.
Man, fuck you, Mark.
Oyunu yedekleyip tekrar yükleyeceğim.
I ain't sharing no ass with CGF.
O zaman düzeliyormuş.
Ain't nobody sharing nothing.
Öyle dediler.
Man, shut the hell up, bitch.
Öyle dediler ama.
Man, fuck y'all. Hey, ain't there a law against you mark-ass gangsters, insignia mask wearing motherfuckers?
Oh, so what's up now, nigga? You snitching or something, nigga?
Oh, shit.
Oh, shit.
Bitch ass nigga?
Fuck you, nigga. I'm out of here.
Orospu çocuğu.
Fuck y'all, bitch.
Hey, come on, get that nigga. Come on, let's go.
Amına soktum. Kontrolleri biraz ilk başta alışamıyorsunuz.
Go, go, get in the van.
Sonra oynaya oynaya alışıyorsunuz ama. Çap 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 çap.
He on a bike, man. We ain't gonna catch him.
Just drive, fool.
It's gonna get bumpy, Chop. What the fuck you say something for? We coulda creeped up on this nigga.
Şu an gerçi ben bile alışamadım da.
You seeing yourself, Franklin? You's a big black motherfucker, nigga. Your creeping days is over.
You ain't gonna last me.
You got sloppy, homie. Where that laser sight shit? Where that laser sight shit at?
Aynen şuymuş.
I should have took the wheel.
Like you could have done better. This piece of shit ain't going no faster.
Ananı, ananı, ananı.
Damn, you okay, Chop? Man, look at this shit, dog.
Kaçma o karının amına koy.
We chasing another motherfucker on a motorcycle.
Gerçi müzikleri kapatmıştım önceden ama.
If we snatching this dude, we snatching his ass right.
Na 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 na.
Remember the homies around the block?
Man, the homies is lame.
Yeah, so we not. Cops on their cell phone soon as they made the ransom call.
At siktir. Ananı.
Triangulated the signal. Ghetto birds all over the place. Surveillance, my nigga.
Tabii PlayStation'dan klavyeye geçince bir garip oluyor.
That's 40 G's getting away right there.
Ama güzel. Gerçekten eğer bilgisayarınız iyi ise bu oyunu almalısınız. Bu nereden gitti lan?
Man, you's an uncoordinated motherfucker. Come on, homie, we need the van.
Mutlaka bu oyunu almalısınız bilgisayarınız iyi ise.
Oh, shit.
Hop, piçe bak ya.
Damn. He got fucked up. Man, hey, Chop, go get that fool.
Tamam tamam giderim. Ağlama.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop.
Yardır çop.
Come on. Go bite his ass. Get that motherfucking Chop.
Çap. Tut çap. Ye onu çap.
Get him.
Koş çap. Ye onu çap. Hadi çap. Çap çap çap.
Back up, and you'll get a pass on this.
<clears throat> Adamım çekil ya. Of sen de ne yavaş koştun be. Franklin. <clears throat> Çap koş çap.
You get this motherfucker, we make you foreign gangsters, Chop.
Çap koş çap.
How about that?
Çap yardır koçum.
Oh, jerk. Put that dog on a leash.
Çap koş çap.
I done seen it all.
Whoa. You say so.
At least I'm getting a workout.
Yardır çap. Tut çap. Tut. Tut.
Bite his ass, Chop.
Hadi çap, hadi çap. Çap çap çap. Oyun müthiş ya.
Come on, boy. Find that fool.
Çapa dönüşme ha. Bunu da değiştirebiliyor muyum ya şey?
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Gerçi Franklin'e geçsek daha iyi değil mi ya?
You got the scent, homie?
Ha, okey okey.
He in the train.
Dur, anlayabiliyorduk değil mi bunda? Bismillahirrahmanirrahim. Aç lan hadi. Ne oluyor?
Your ass caught. Fuck, not this.
Bok çıktı.
You got a whiff of him, Chop?
Bir bok çıkmadı. <clears throat>
You in here? Come on, where you at? We in this together, Chop.
Milletimi kandırırsınız.
Let's go.
Hadi Çap, hadi. Hadi anasını. Hadi anasını.
Where he at, Chop?
Vay anasını. Hadi anasını Çap.
Where he at?
Of ne.
Come on, smell that stinky
Çap hadi Çap. Hadi Çap. Bastır Çap.
motherfucker.
Ya Çap hadi be. Ben bile anlarım. Açacağız işte şurayı hadi. Hadi Çap. Çap dur Çap. Al işte o böyle.
Hey, where you going, boy?
Çap dur Çap.
That don't look like no Ballas OG to me.
Şimdi arkadaşlar bunu fotoğraflayıp Social Club'da paylaşırım. Of helal be Çap.
Shit, Chop. Man, that's a dude, dog.
Koçum benim.
Your little nasty ass ain't picky, is you?
Çap yürü lan. Eşeğin şeyi.
This ain't time for humping, Chop. Come on, man.
Güzel sikti he, koçum benim.
Lamar sure ain't been training your ass, has he, boy? Go, boy. Where that OG at?
Çap hadi Çap. Çap hadi. Kesin bunda lan, bunda adam bunda çıkacak.
Hey, Chop. That smell like a baller?
Galiba. Değil mi?
Give it up.
Bunda aynen. Aynen.
You scared of dogs, nigga?
Çap tut. Tut oğlum.
Oh, shit!
Tut.
Fuck you and your stupid dog.
Tut Çap.
Don't hump him. Bite his ass, Chop.
Lan ben yakalayacağım Çap. Ne yaptın ya?
Get his
Çap tut. Tut. Kaçın lan tuttu.
Fuck you, son of a bitch!
Adamım benim.
That bitch just fucking bit me, man!
Shut the fuck up. Hey, man, get over here.
Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with the CGF.
Cause maybe we doing our own thing.
What the fuck?
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
Geçiyorum buraları. Zaten bilmeyen yoktu.
We gonna stash this dude in my spot.
Çapa bakın be. Bakayım hala dönüşebiliyor mu? POD'leri videosunu çekerim belki. Gerçi onu da biliyorsunuz ya.
We going back to your crib?
Ben GTA 5 ile ilgili online videosu çekerim o
I've been there when you was in diapers.
Shut up, man.
kadar yani.
You ain't recognize me.
I knew it was you before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Really? Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our 40 stacks.
Şimdi Demre var. Demre alacaktı GTA 5.
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Alırsa onunla online videoları bol bol gelir.
Be quiet. I gotta make a call.
Counter videoları gelir. Zaten 7/24 Counter oynuyoruz gibi bir şey.
We got your boy.
You calling him on a cell phone, you dumb motherfucker?
Geliyoruz gidiyoruz Counter oynuyoruz.
They gonna trace this shit in a second.
We want 40,000. Is pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Fuck.
What the fuck you done done? You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here. Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Fuck y'all. I'll be seeing y'all soon.
The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass. Remember that, dog.
The OGs gonna hear about this.
Adam kaçtı.
This some bullshit. Take me down the cut.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
All right, motherfucker.
You the motherfucker. You better watch out for them ballers. They gonna be on you now. Them cops gonna be on your ass too.
Yeah, I ain't worried about it. I'm a motherfucking gangster. You know how I do.
Şu çapı bana ver ya.
I can take care of myself.
Of, çok seviyorum lan şu köpeği.
No, the fuck you kids ain't.
Tamam. Tamam abi, tamam. Oh. Tamam, artık çap galiba bizde de gelecek. Franklin'le Michael'ın görevi çıktı. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Bu biraz duyuru videosu gibi oldu. Zaten duyuru videosu diye girdim GTA 5'e. Duyuruları tekrar şey yapayım. GTA 5 aldım. Zaten oynuyorum. Son bir kez söyleyeyim dedim. GTA 5 aldım işte. Uzun süredir videolar gelmiyor. Okçulukta Denizli ikincisi oldum. Bu yüzden videolar gelmiyordu. Bir de var mı başka? Şu an yedekte videom var. Onu yüklerim sonra. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.